İşte tarihin en ilginç beş sorusunun cevabı. Hazırsan başlıyoruz. Osmanlı'da neden e, Osmanlı'da kahve neden yasaklandı? on yedinci yüzyılda kahvehaneler halkın toplanıp devlet aleyhine konuştuğu yerler olarak görülüyordu. Bu yüzden kahve yasaklandı. Hatta idam sebebi sebebi bile oldu. Neden tarihin en kısa savaşı otuz sekiz dakika sürdü? bin sekiz yüz doksan altıda İngiltere ile Zanzibar savaştı. İngiltere üstün ateş gücüyle isyanı yarım saatte bastırdı ve savaş bitti. Roma Roma betonu neden hala sağlam? Roma betonunda bulunan özel volkanik kül suyuyla temas ettiğinde kimyasal reaksiyon başlıyor, başlatıyor ve beton kendi kendini onarıyor. Hitler, Hitler neden renk körü olabilir? Bazı tarihçiler Hitler'in kırmızı ve yeşil tonlarıyla ayırt etmekte zorlandığını düşünüyor. Bu yüzden kamuflaj seçimlerinde ciddi hatalar yapılmış olabilir. Neden şişme tanklarla sahte ordu kuruldu? İkinci Dünya Savaşı'nda müttefikler Almanları ya- yanıltmak için şişme tanklar ve sahte asker, askerler kullandı. Böylece gerçek çıkartma plan, planlarını gizlediler.